Takacak. Onlardan para almak.
İnegöl Muhtarlar Derneği'nde düzenlenen toplantıya Adalet ve Kalkınma Partisi İlçe Başkanı Bülent Temelli, Bursa Muhtarlar Derneği Başkanı Nedim Serbestol, İnegöl Muhtarlar Derneği Başkanı Mustafa Culuk ile muhtarlar katıldı.
Bir de başkanım şimdi
Yemeğin ardından muhtarlara seslenen İnegöl Muhtarlar Derneği Başkanı Mustafa Culuk, köylerin sorunlarını konuşmak için bir araya geldiklerini söyleyerek muhtarlardan sorunlarını dile getirmelerini istedi.
Başkan yardımcıları mahallemde yaşadı.
Culuk'un ardından konuşan Bursa Muhtarlar Derneği Başkanı Nedim Serbestol, köylerde en çok sıkıntının BUSKİ ile ilgili olduğunu belirtti.
Biz de konuşabilirsiniz diye bir diyalog içerisinde hem toplantı olsun hem de yemek yiyelim diye düzenledik. Yani hem hediyelerimizi verelim hem problemli olan bir şeyimiz varsa bunları tartışalım, konuşalım diye böyle bir toplantı düzenledik. Sizlerden talep gelecek, talepli olan bir arkadaşlarımız varsa yasayla ilgili, büyükşehirle ilgili Bülent Bey başkanımıza sorabilirler, konuşabilirler. Ben istedim ki Buski'den bir arkadaş, buradaki müdür de kimse o da gelsin buraya. Çünkü köylerde Buski ile ilgili bayağı bir sıkıntı var. Doğru mu? Doğru. O arkadaşı çağırdık ama o arkadaşın yerine herhalde Bülent Bey konuşması lazım.
Öyle mi yapalım? Tamam.
Öyle yapalım. Ya şimdi köylerde en büyük sıkıntı cami suyla beraber arkadaşlar suyla beraber camilerin temizliği bak çok önemli.
Saat, su saatleri.
Şimdi köylerde mesela eski korucular vardı, korucuların hepsi gitti. Şimdi köylerde en çok benim duyduğum sıkıntı Bülent Bey de duyuyordur başkanım da.
Çaylar.
Lavaboların, tuvaletlerin temizliği dahil. Şimdi imamlar bile tuvalet temizleyecek hale geldi. Yani bu köylere eleman verilecek mi, verilmeyecek mi konusunda artık bana sormayın. Burada bir erken var, ona sorun.
İnegöl'de bulunan muhtar derneklerinin tek çatı altında birleşmesi için bir çözüm önerisi sunan Serbestol, herkesin ortak noktada buluşması şart. Bunu anlatmak bizim muhtarlarımıza düşüyor diye konuştu.
Ben şöyle bir teklif ederim, kendimce söyleyeyim. Herkesin huzurunda bir tane sandık kurulsun. Herkesin huzurunda bir sandık kurulsun. Bak şahsi fikrimi söylüyorum. O sandık içerisinde hangi derneğe gidilecek, nasıl yapılacak? İnegöl 250 bin nüfus. Tek sandıkın içerisinde bütün üye arkadaşlar, muhtarlar gelip orada oy kullansın. Ahmet Derneği'ne mi gidelim, Mehmet Derneği'ne mi gidelim? Karar verici siz muhtarlar olsun. Doğru düşünmüyor muyum? Doğrudur. Yani bu böyle o taraf çekiyor, bu taraf çekiyor. Vallahi belediye başkanı da haklı. Siyasi erken de haklı. Buraya mı gidelim selam verelim, oraya mı gidelim selam verelim, oranın işine mi bakalım, buranın işine mi bakalım?
Son olarak konuşan Adalet ve Kalkınma Partisi İlçe Başkanı Bülent Temelli ise iki ayrı derneğin olmasının kendilerini de zorladığını belirtti.
Tabii konu dönüp dolaşıp bu iki tane Muhtarlar Derneği noktasına düğümleniyor. Ve inanın aynı zorluğu bizler de yaşıyoruz.
Davet edilirken şu bir kere sıkıntıyı herkes çekiyor. Ya acaba şimdi gidiyoruz da acaba hepsi birlikte mi? Yok öbür grup mu geldi, bu mu geldi? Bazen zaman zaman bu endişe oluyor. Ve bu endişeyle de emin olun yine bu toplantıya da geldik. Ama şu var. Dernek o dernek olmuş, bu dernek olmuş. Ben özellikle bizim açımızdan sizin şunu bilmenizi istiyorum. Hangi derneğin üyesi diye kimseyi biz görmüyoruz, sormuyoruz da. Bizim için bir kere göreviniz icabı muhtar olduğunuzdan dolayı mahallenize hizmet vermek istiyorsunuz. Bizler de o hizmet geçmişte daha fazla aracılık yapması gereken bir kurumduk siyaset. Bugün gittikçe de azalan bir tempoda ama hala daha ihtiyaç olduğunu bildiğimiz için biz oraya hizmet etmekte, size yardımcı olmak boynumuzun borcudur diye yaklaşıyor ve bu anlamda bakıyoruz.
Seçimlerin ardından 2 ay geçtiğini belirten Temelli, daha entegrasyon tam tamamlanmadı. Ancak ben yine de çok mutluyum diye konuştu.
Kendi izlenimlerimi size anlatayım. Gerçekten şu 2 ayda ki geçiş dönemi olmasına rağmen daha entegrasyon tam tamamlanamadı. Yani Bursa Büyükşehir'in kurumları, işte Burulaşı, Burfaşı, Buskisi bir sürü onların imkan, kabiliyetleri, kapasiteleri, İnegöl'ün beklentileri, mahallelerin beklentileri, işte köyden mahalleye dönüşen bölgelerimizin beklentileri daha tam herkesin kafasında oluşmamasına, dediğim gibi entegrasyon sağlanamamasına rağmen ben çok mutluyum.
Köylerde sorun haline gelen su saatlerinin takılması konusuna değinen Temelli, su saatleri bağlanarak ne kadar su harcadığımızı göreceksiniz. Şu anda bu saatler takılarak kontrol altına alınacak. Bu para ödeyecek anlamına gelmiyor diye konuştu.
Su saatleri bakın, şimdi şu su saati demek şu demek değil. Hemen saatler bağlandı, para alıyoruz demek değil. Bak
Konuşmaların ardından muhtarlara Büyükşehir Belediyesi'nden gönderilen hediyeler verildi.
2 ay gibi bir süre geçti.